İstiyorum. Bunun da mesela geleceğimiz noktada konuşmamızla bağlantısı var. Bunlar bazı yanılgılar aslında Hristiyan inancı ile ilgili oldukça temel noktalardaki bazı hatalı fikirler. Ve bu hatalı fikirler çok popüler düzeylerde karşımıza çıkabiliyor. Mesela bunlardan bir tanesi hepiniz biliyorsunuzdur. Richard Dawkins çok popüler bir bilim insanı. Yeni ateizm olarak adlandırılan bir grubunda öncü konuşmacılarından, figürlerinden bir tanesi. O mesela imanla ilgili şöyle bir tanım yapıyor. Diyor ki iman kanıtlar olmadığı halde ve hatta kanıtlara karşın körü körüne inanmaktır. Düşünmeme sürecidir. Kanıt gerektirmediği ve ortaya herhangi bir sav koymadığı için kötüdür. Şimdi bir noktada Dawkins'le hemfikir olabiliriz. Yani evet, kanıtlara karşı bir şekilde hareket eden bir inancın, körü körüne hareket eden bir inancın kötü olacağı konusunda hemfikir olabiliriz. Fakat burada esas soru şu. Hristiyan inancı, Hristiyan inancındaki iman kavramı böyle bir şey mi? Yani körü körüne inanmak mı? Kanıtlar olmadan, hatta kanıtlara karşı yapılan bir iradesel bir faaliyet mi? Mesela benzer bir fikri bir başka ünlü bir felsefecide buluyoruz. Julian Baggini'de, İngiliz felsefeci. Ateizm adlı giriş kitabında şöyle diyor. Diyor ki Hristiyanlık hiçbir delile sahip olmayan şeye inanmak iyidir ilkesini tasdik etmektedir diyor. Hiçbir delile sahip olmayan şeye inanmak iyidir. Sizde böyle bir şey var mı? Eğilim bilmiyorum. Buna karşılık da bazı Hristiyanlar buna yanıt veriyorlar. Muhtemelen siz zaten aslında buradaki garipliği fark ettiniz aslında kutsal kitap ilahiyatı anlayışınızda bu anlatılan, çizilen resmin doğru olmadığını farkındasınız. Fakat bunu fark etmeyen insanlar için bunu biraz daha açmamız gerekiyor. Biraz daha üzerine düşünmemiz lazım. Mesela John Lennox kitabında şöyle diyor. Diyor ki bir anlık düşüncenin göstereceği gibi bu tamamen yersiz ve aslında oldukça aptal bir çıkarımdır. Bu arada Baggini'nin yaptığı çıkarım Thomas'ın söylemlerine de bağlı biraz. Thomas'ın açıklamasına binaen onu söylüyor. Fakat diyor ki Lennox, aslında bu açıklama tamamen yersiz ve aslında oldukça aptalca bir çıkarımdır. Metinde Thomas'ın gördüğü için iman ettiği söylenir. Demek ki ne oluyormuş? Görmek ve iman aslında birbirinin antitezi değil, karşıtı değil. Demek ki birisi görüp de iman edebiliyor. O zaman görmek bir engel değil. Fakat Lennox'un dikkat çektiği bir nokta var. Diyor ki bu İsa'yı kendi gözleriyle görmediği halde ona inanan milyonlarca insanın, buna ben de dahilim diyor, bunu kanıt olmadan yaptığı anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Görmek yalnızca bir tür kanıttır. Başka pek çok kanıt türü vardır diyor. Ve buradan sonra mesela belli örnekler veriyor. İşte bilimde mesela görmeden kabul ettiğimiz gerçekler var. Ya da tarihsel arenada kabul ettiğimiz, kendimiz duyusal olarak görmediğimiz ama belirli metinlerden hareketle kabul ettiğimiz bazı tarihsel gerçekler var. Ne demek istiyor Lennox? Diyor ki yani görmek sadece kanıt türlerinden bir tanesi.
Görmenin dışında da başka kanıt türleri var. Neler var mesela? Bunlardan bir tanesi tarihte çok sık karşımıza çıkıyor. Nedir o? Tanıklığa dayalı olarak elde ettiğimiz kanıtlar, değil mi? Mesela bir tarihsel metni aldığımız zaman biz o mesela diyelim ki burada bahsedilen Napolyon'un savaşı. Orada aslında büyük kayıplar yaşadığı savaş. Mesela o muharebeyi biz kendimiz deneyim etmedik, kendimiz görmedik. Ama tarih kitaplarında kimse mesela bunu, mesela Baggini de bundan şüphe etmiyor. Neden? Çünkü orada o bize ulaşan metnin tarihsel olarak güvenilir olduğu kanaati var. Demek ki tarihsel metinlerde o tanıklıklara güvenebiliyoruz. Onlar da bizim için bir kanıt değeri taşıyabiliyorlar. Dolayısıyla görmek sadece bir tür kanıt. Yani görmenin dışında da başka kanıt türleri var ve Thomas olayında neyi görüyoruz? Enteresan bir şekilde aslında İsa Thomas'ı bir yönüyle sanki eleştiriyormuş gibi o, değil mi? Ne diyor? Ne mutlu görmeden iman edenlere diyor. Fakat aslında İsa'nın eleştirisinin ana noktası ne var orada? Aslında Thomas'tan önce öğrenciler İsa'yı diri olarak görüyorlar. Değil mi? Ve o öğrenciler gelip Thomas'a diyorlar ki biz Rabbi gördük. Orada da ne var? Tanıklığa dayalı bir kanıt var. O zaman İsa niye eleştiriyor? Yani illa bir şeye inanmak için onu görmeniz gerekmiyor demek istiyor İsa. Yani görmeden de belli kanıtlara dayalı olarak inanabilirsiniz. Ki onun için bu kanıtlar mevcuttu. Öğrencilerin, havarilerin, İsa'nın 12 öğrencisinin görmüş olduğu durum. Dolayısıyla aslında İsa orada kanıtları bir kenara bırakalım demiyor. Zaten elinde bir kanıt var. Niye inanmadın diyor aslında. Ve bu bizim için bir örnek. Neden? Çünkü aynı zamanda biz ondan sonrakiler bu tanıklık üzerine inşa edilen bir topluluğuz, değil mi? Yani o tanıklığın bir kanıt değeri taşıdığını ve bizim için geçerli bir kanıt olduğunu inanıp o tanıklık üzerine ne yapıyoruz? İnanç sistemimizi inşa ediyoruz. Dolayısıyla buradaki sıkıntıyı görmek mümkün. Aslında bu tür eleştiride bulunan kişileri eleştirenler arasında sadece Lennox gibi Hristiyan düşünürler de yok. Mesela Hristiyan olmayan bir düşünür olan Terry Eagleton da, o da popüler bir simadır. O da diyor ki Dawkins için, Dawkins tüm inançların kör inanç olduğunu ve Hristiyan çocukların sorgusuz sualsiz inanmaları için yetiştirildiklerini düşünüyor. İlkokulda beni döven ahmak din adamları bile böyle düşünmüyordu diyor. Ana akım Hristiyanlık için akıl, tartışma ve dürüst şüphe her zaman inançta ayrılmaz bir rol oynamıştır diye ekliyor. Bunu söyleyen mesela Hristiyan olmayan birisi. Demek ki Hristiyan olmayan birisi de bunu görebiliyor, bu olguyu görebiliyor. Bizim gördüğümüz bu durumu görebiliyor. Şimdi mesela Dawkins'taki yanılgıyı görmek için kutsal kitaba bakmak yeterli. Yani kutsal kitaptaki iman kavramına bakmak yeterli. Mesela şunu görüyoruz. Yeşaya 1.18'de bizim Türkçe kitaplarda bu her zaman çok net bir şekilde anlaşılmıyor ama eski çeviride mesela diyor ki Rab diyor ki diyor Yeşaya, gelin şimdi birlikte muhakeme edelim. Burada kullanılan kelime İngilizce'de işte reason together. Yani gelin birlikte düşünelim diyor Tanrı. Burada düşünmeye, muhakeme etmeye bir referans olduğunu görüyoruz. Tanrı halkını yani düşünmeden bana inanın demiyor. Tam aksine onları düşünmeye davet ediyor. Hatta ilginç örneklerden bir tanesi mesela putları eleştirirken Rab diyor ki ya diyor siz diyor alıyorsunuz odunu, eve geliyorsunuz, şey yapıyorsunuz, kendinize put yapıyorsunuz.
Diyor ki kalanıyla da ısınıyorsunuz. Ya da şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Yani bunu anlatırken aslında yaptıkları davranışların ne kadar tutarsız ve akıl dışı olduğunu göstermeye çalışıyor Tanrı. Yani akla başvurarak da, ona akli gerekçeler sunarak da aslında davranışlarının ne kadar yanlış ve tutarsız olduğunu gösteriyor. Yani aslında çok fazla örnekleri çoğaltmak istemiyorum. Süremiz sınırlı. Mesela İbranilerde imanla ilgili bir tanım var değil mi? Ne diyor? İman umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Mesela Sam Harris bir başka böyle çok popüler ateistlerden birisi. Bu ayet üzerinden diyor ki bu ayet doğru bir şekilde okunduğunda imanın tamamıyla kendi kendisini gerekçelendiren bir şey olarak sunulduğu görülmektedir. Burada bir kişinin henüz meydana gelmemiş ya da delili bulunmayan bir şeye inanması olgusunun onun kendi gerçekliğine dair delil oluşturduğu ileri sürülmektedir. Yani diyor ki siz inanıyorsunuz çünkü inanıyorsunuz. Yani kendi kendinize referansla bir gerekçelendirme sunuyorsunuz ki bu döngüsel bir akıl oluyor. Döngüsel bir gerekçelendirme ki bu safsataya giriyor diyor. Fakat ayete baktığımız zaman Harris'in aslında ayeti doğru tanıtmadığını görüyoruz. Ayet tam tersine, yani kendi kendisine referansla kendi kendisini gerekçelendiren bir yapıyı bize sunmuyor. Aksine bizim mesela Türkçe emin olmak şeklinde çevirdiğimiz Grekçe sözcük sınanmış ya da test edilmiş delil veya kanıt anlamlarına geliyor. Mesela bir sözlük bunu böyle çevirmiş. Şimdi esas kısma geliyoruz. Bugünkü konumuzla bağlantılı olan kısma. Bir başka önemli referans ayet Markos müjdesinde ya da diğer müjdelerde de geçiyor. Markos müjdesinde 12. Bölümde 30. ayette geçiyor. İsa'ya bir soru soruluyor en büyük buyrukla ilgili kutsal yazılarda. İsa diyor ki Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla ve bütün gücünle seveceksin. Burada dikkatimizi çeken nokta ne? Bütün aklınla seveceksin kısmı. Şimdi bu zaten kendi başına bu yazarların söylediğinden şüphe etmek için çok kuvvetli bir bize gerekçe sunuyor. Ama ayeti daha yakından incelediğimizde bu gerekçenin çok daha sağlam da olduğunu fark ediyoruz. Özellikle bağlamı içerisinde ve o konteks, uzun konteks içerisinde. Şimdi biz de bugün hem o uzun bağlama bakacağız. İsa bu sözü söylerken bize nasıl bir örnek oluşturuyor bu bağlamda. Hem o 12. bölümün öncesinde ve sonrasında yaşadığı diyaloglara da bakacağız. Hem de başka yerlerde İsa'nın insanlarla yaptığı sohbetlerde ne türden davranışlar ve sözler, söylemler, akıl yürütmeler kullandığına bakarak aslında bu aklımızı sevme konusunu nasıl pratikte bizlere gösterdiğini görmeye çalışacağız. Burada enteresan bir nokta var. Tabii ki İbrani cemiyetine baktığımız zaman şöyle bir detay da vurgulanıyor. İbrani cemiyetinde yasanın tekrarında geçiyor aslında bu ayet, değil mi? Orada ilk başta Tanrımız Rab tek Rab'dir diyor Şema ayetinden bahsederken. Sonrasında da Tanrı Rabbi bütün yüreğinle, bütün canına, bütün gücünle seveceksin derken aslında bütün aklına sevmekten bahsetmiyor orada. Ve bazen şöyle düşünebiliyor. Yani İsa buraya bir şey ekledi. Bütün aklımızla sevmemizi ekledi.
Ben aslında bu konuda şüpheliyim çünkü aslında İbranice metnine baktığımız zaman şimdi bizim dilimizde mesela kalp ifadesinin geldiği anlamlar vardır. İşte böbreğin temsil ettiği bazı şeyler vardır. İşte aklın ifade ettiği bazı şeyler vardır. İbrani kültürüne baktığımız zaman aslında yürek ifadesi hem iradeyi hem aklı hem de duyguları kapsayan geniş bir konsepte sahip. Yani aslında biraz Grek kültüründeki ruh kavramıyla da örtüşüyor gibi. Orada da çünkü irade, duygular ve akıl birlikte fonksiyon gösteren bir yapı olarak da düşünülüyor. Dolayısıyla aslında İsa var olan, metinde var olan bir şey daha açık bir şekilde de dile getiriyor. Ama kullandığı kelime de enteresan. Bugün kullanacağım bağlamda da önemli.